Sende ne cevherler varmış be Ramiz amca.
Ee, sende de vardır herhangi cevher. Allah yokluklarını göstermesin. Ailem tanıştırayım bak bu Hatice, Vahide, bu Zarife. Bunlar da kızçelerim Pembe ile Emine. Bir bakalım bu kim? Bu da benim karım Fatma. <laughs>
İyi akşamlar.
Bu da Terzi Hasan. Sık elini sık.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, bunlar da e, Hasan'ın e, yeğenleri. Bu pasaklı, bu acali, bu paytak, bu kepçe kulak, bu da sümüklü. Ee, bu kızcağız da kızancıkların anası Meyra. Hasan'ın biricik kız kardeşi.
Hepsinin kimliklerini toplayın.
Ne oldu, bir şey öğrenebildiniz mi?
Ne anası ne de kız kardeşinin ağzından tek laf alamadık. Nerede olduğunu bilmiyorlarmış.
Gerekirse sabaha kadar burada nöbet tutacağız.
Ramiz Aga.
Efendim Hasan.
Ramiz Aga.
Efendim Hasan.
Ramiz Aga.
Ya Ramiz Aga, Ramiz Aga. İsmimi mi öğrenirsin? Söyle ne söyleyeceksen?
Ben.
Evet sen Hasan.
Ben.
Evet sen Hasan.
Ben.
Ya şimdi de ismini mi üretirsin? Söyle.
E bana bağırma Ramiz Aga.
Bağırmayacağım, söyle.
Biz bu gece çok güzel çaldık. Değil mi be Ramiz Aga?
Sen iyi misin Hasan? Üşütmeyesin kafanı. Allah Allah.
Bediye Hanım sana kimi buldu abla bilirsin değil mi? Anam söyledi mi?
Bediye, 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 sıkıldım artık bu karının adını duymaktan.
Hmm, Terzi Hasan'ı bulsaydı bile söylemezdin ama.
Sülerdim, sülemezdim.
Bana ki bulsun koca lazım, peşin sana bulsun koca. Sonra ablama bulsun koca. Oho, bana sıra gelene kadar ülme, eşeğim ülme, yeşil otlar bitecek.
Bana koca lazım değil.
Vallahi bana lazım. Ben isterim. Hem yakışıklı da olacak.
Ben evlenirsem cesur yiğit attığını vuran bir koca isterdim. Ama öyle koca pürsüçanda ne yarar?